Arkadaşlar merhaba. Video başlamadan önce kanala lütfen abone olur musunuz diye bir rica edeceğim sizden. Önceki videolarda biz ne demiştik? Bitcoin'de buradan long bekliyorduk arkadaşlar. O bölgede neydi? Satıcıların mitigate olduğu bölgeydi arkadaşlar. Mitigate block şurası, yani mitigate edilecek seviye burasıydı. Ondan da önce neyimiz vardı? Satıcıların son satışları yaptığı maliyet seviyeleri. Buradan fiyatın yürüyeceğini, long'da açacağımı buralardan söylemiştim. Aşağıya doğru baktığımız zaman, elle saydığımız zaman, yani şu çok net bir şekilde arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört ve beşinci dalgayı atıp bu A B C düzeltmesini bitirdi. Şu bir düzeltme hareketi. Trendin tersine olan bir düzeltme hareketiydi ve bunu bitirdi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor peki? Bitcoin ne yapıyor? Ethereum ne yapıyor? Bunlara bakalım. Bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Bir range'imiz vardı değil mi? Bu range'de şöyle bir şeydi. Bu alt tarafta bir deviyasyon oldu. Şimdi sıra yukarıda demiştik zaten. Şöyle de bakınca şuradan bir, iki, üçüncü dalga, yani bir şeyler eksik burada hani. Bunun böyle çakılmasını çok beklemezdik arkadaşlar. Şurada da bir flag limit yapısı varken fiyat buradan çok muhtemel bir şekilde yürüdü. Bunun ilk hedefleyeceği seviye neresi olacaktır? Elbette ki buradaki stop bölgesi olacaktır. Yani şuradaki satıcılardan tutun, buradaki shortlayanlar fiyat çıkarken insan hala short diyor arkadaşım. Mal yukarı giderken malı shortlamayın. Buraya stop atacaklar bu insan. Bu bölgenin üstüne, biraz üstüne falan atacaklar. Fiyattan ne yapacak? Oraları hep parçalayacak. Buralarda stop operasyonu gerçekleştirecek. Short arayacağım bölgeler şuralarda dağıtım gördükten sonra e, karar vereceğim arkadaşlar. Yani şuralarda bir dağıtılması lazım bu malın. Çünkü şu akümüle, ondan sonra bu akümülasyonun e, burada stoplarının alınmış olması çok güzel bir Power of Three'yi beraberinde getirdi. Şimdi ne yapabiliriz peki? Yani şimdi pozisyon nasıl açarız? Onlara bakalım. Birazcık dört saatle inelim. Şöyle yukarı kırılımlar görünüyor arkadaşlar. Şöyle çizelim. Bakın burası bir M S S, tamam mı? Burası yukarı doğru bir market structure shift. Bir sürü fiyat boşluğu var. Bu fiyat boşluklarını nasıl kullanırız? Öncelikle bu dalgayı biz baştan sona bir fib atalım böyle. Ucuzluk seviyelerini belirleyelim. Ucuzluk seviyelerinde kalan arkadaşlar fiyat boşluklarını kullanacağız. Ama o fiyat boşluklarını ne kadar çok breaker block'la vesaire kesiştirebilirsek o kadar iyi olacaktır. Bakın göz kararı bir tane attım. Ama bundan önce farklı şeylerimiz var. Ne gibi? Mesela burası da yine şu düşüş hareketinin order bloğuydu arkadaşlar. Gördünüz mü? İnsan burada shortlamıştır. Burada hidden supply'ımız da oluşmuş. Yine buralar yani yüzde elli ve alt seviyesi talep bölgesi olacaktır. Artık mal biraz daha çıkıp dönerse de bu emirlerin oranı yukarı doğru kaymaya başlayacak. Yani nispeten şu şekilde yoğunlaşacak alım emirlerinin olduğunu yine söyleyebilirim. Bu mal buraya gelince ki gelir mi bilmiyorum.
Belki o az önce gösterdiğim buranın likiditesini alıp üst tarafa böyle çakmak isteyecek. Yani buraya çarpacağını eninde sonunda zaten söylemiştik. E, şu anda short çok tehlikeli kriptolarda, öyle söyleyeyim. Çünkü malın bir satıcısı halen yok gördüğünüz gibi yani. Bir çıkıyor, beş geri almaya çalışıyor. Hala yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama şunu da es geçmemek gerekiyor. Bu bölgeler yani çok fiyat boşluğu oldu ve buralardan tekrardan talebin az olduğu seviyelerden geri dönüp buralardan talep bulmak isteyecektir. Dolayısıyla eğer mallanmışsak, malımız elimizde varsa, Bitcoin özelinde konuşuyorum. Buralardan o malları çıkmak gerekecek arkadaşlar. Buralar yukarı kırılırsa tekrardan ekleriz. Sıkıntı yok. Ama şöyle bir şey var. Bakın Bitcoin buraya geldiği zaman fiyat burada yataya bağlarsa, bakın buradan direkt çıkacak demiyorum. Bu longu açmanın bir adabı var. Geri dönsün, bir geri dönüş yapsın. Akümüle olsun, bir range oluşsun, tamam mı? Üstte likidite bıraksın. Biz buradan longlarız ama buradan direkt longlanmaz. Peki fiyat buraya çıktığı zaman, Bitcoin özelinde fiyat buraya çıktığı zaman altcoin'ler arkadaşlar, altcoin'ler çok daha yükseliş hareketleri yapabilir. Yataya bağladığı zaman Bitcoin altcoin'ler yükselebilir. Mesela longladığım bir başka malda Gala'ydı. Buradan bu malı yakaladım, longladım. Buradaki likidite kaynaklarına kadar. Ee, şurada kapattım arkadaşlar. Bu geri çekilme şuralara bir bakın burada da bir breaker'ımız oluştu. Ne kadar geri çekilir bilmiyorum ama şu fiyat boşluğuna yine duruma göre eklerim. Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da neyimiz var? Ethereum'da çok güzel bir Power of Three'miz var. Discord'da bunları paylaştık. Discord'a gelin arkadaşlar. Discord'a gelin. Burada bu mal yukarı doğru bir hareket yaptı. Yani bunu paylaştık. Neredeydi o sırada? Bu mal daha içeri yeni girmişti. Buralardaydı. Bunda da long aldım. Her şey çok güzel gidiyor. Peki bu nereye hedefliyor? Ona bakalım. Yani satıcılığı bölgeler. Bu bölgeler satıcılığıydı. Bu bölgelerin stoplarını şu an komple hedefliyor arkadaşlar. Onun haricinde e, şuranın da yine bir stop kaynağı olduğunu biliyoruz değil mi? Ondan da yukarıda ne var? Taze bir order block var. Buralardan yine e, satıcı bulmaya ihtiyaç duyabilir. Onun da üstünde çok uzun süredir beklediğim bir order block. Buranın, yani burası komple satıcılı bir bölge. Buraların likiditesine belki de buradan topladıkları malları satmak için buradaki alımlara ihtiyaç duyabilirler. Dolayısıyla buradaki stopları hedefleyebilirler. Peki yani bunların haricinde bakın bu bölgenin üstüne çıktığı anda tehlike çanları Ethereum için çalar arkadaşlar. Çünkü alt tarafta trilyon zibilyon tane burada neyimiz var? Alınmamış, stopu alınmamış bölgemiz var. Bu malın şöyle bir hareket yapıyor olması, mesela buralara deviyasyon sonra burayı alması benim için şaşırtıcı olmaz. E, buraya da tek de çıkar demiyorum. Yani şu hareketi bekliyordum ama şöyle bir hareket beklemedim de söylemiştim. Ethereum'da nereden poz alabiliriz? Şimdi bir de ona bakalım. Yani Şu dalganın bakın yani yukarı kırılım vermiş, daha da verecektir. Buraları yukarı çat çat şu an kırıyor arkadaşlar. Gerçekten bir kapanış vesaire bir şeyler yapsın. Ucuzluk seviyelerinde kalan biz neleri kullanırız? Kom'da şurası bir F D R yapısı. Ondan da önce yine emirler böyle e, buralara yığılacaktır. Buralardan long aranır arkadaşlar. Ama ondan önce artık e, longları T P'liyor olmak lazım. Longlardan kar almak lazım. Çünkü e, insanların yaptığı o. Açıkçası market maker'lar buradan kar alır arkadaşlar. Yani. Buralar yukarı sert bir şekilde kırılırsa ne olur? Yani buradan satış. Buradan short açın demiyorum. Short çok tehlikeli. Buralar yukarı çat diye kırar. Geri dönüşünde buradan longlarız. Çok da güzel bir poz olur. Hiç sıkıntı yok. Buradan longlarız. Ama ondan önce short çok tehlikeli. Altcoin'lerde şu anda öyle söyleyeyim. Yani bir iki tane güzel likidite kaynağı olan mal var mesela. E, bunlara yani belki açarım arkadaşlar ama dediğim gibi short tehlikeli. Malların henüz trendi daha yukarı. Short'a gerek yok. Bu videoyu da bitirelim artık. Kendinize çok dikkat edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.